Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir video daha hoş geldiniz. Bugünkü oyunda e, Samantra diye bir mobil korku oyunu oynayacağız. Oyunda labirentteyiz. Kitap arıyoruz. Kitaplar toplayıp kaçmaya çalışıyoruz labirentte. Haritanın yardımıyla. Bakalım. İyi seyirler. Hı, ver. Çok karanlık ya. He, duvar varmış şurada. Bir dakika parlaklık açayım. Evet. Bu doğduğum oda zaten. Şimdi bizi bir tane abla kovalıyor. Abla kovalıyor bir tane bizi. Ee, öyle. Şöyle çekeyim. Heh. Şey, haritaya girmem gerekiyor. Ben neredeyim? Çıkış kapısı nerede? Neyse şöyle deneyeyim ben. <laughs> Yol algım çok iyi değil ya. Ondan. Hı. Çıkma çıkma hanım. Hı. Hadi kitabı buldum diyeyim. Ee, çık. Ay! Hadi bir çıkış yolunu buldum diyeyim. Ya, çıkış yolu değil. Allah'ım kafama. Kitaplar buldum diyeyim. Çıkış yolunu bulamam abi. Tövbe ya. Heh. Bir tane aldık, bu da bir şey. Neredeyim? Ha, ilerlemişim ya. Hı. Neyse, nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Öyle. Tamam. Abla çıkmasın da önemli olan bu yani.
Şimdi buralar boş. Ya of, ambiyanstan rahatsız oluyorum. Alamıyorum ki. Dön. Hı. Hayır. Kimse de yok ki. Şimdi bir odaya girersem orada vardır o, değil mi? Anam! Gelme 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 gelme. Açma! Pardon. Pardon. İsteyerek bağırmıyorum gerçekten. Bir tur daha. Son bir tur. Diyorum ya. Haritayı. Hadi kitaplar buldum. Çıkışı bulamam. Ben direkt kitapları da bulamıyorum. Ya işte. İşte ben böyleyim. Heh, ver. Bir son kez daha deneyeyim. Ay, koptu yarabbim. Ben normalde korkmam zaten. Huyum değil. İşte oluyor öyle şeyler de çok da önemli değil. Hı. Uzaktan açılmıyor da. Burada. Ha, yok burada bir şey. Tamam. Aa, piyano. Çalınmıyor. Neyse. Haritayı bakayım. Neyse. Hiç yol, yol algım yok yani. Gelme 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 gelme. Kulağım mı atıyor, kalbim mi atıyor? Ya yürüme sesi var. Ya. O kalp mi yürüme sesi mi? Ya yürüme sesi var. Ya yürüme sesi var. Ma yürüme. Yürüme da. Of. Yürüme, yürüme da. Yürüme sesi istemiyorum. Neyse gideyim.
Ben neredeyim yani? Bu ok benim. Tamam. Çok şükür biliyoruz. Gidiyor selamete. Allahu Ekber. Yani YouTube'da beni bırak, ne yaptım ben? Amacım kitap toplayıp getirmek valla. Ben kitap kitap istemiyorum. Zorla toplatıyorlar. Git git. Şimdi tamam, odadan çıktık, tamam. Sol yapacağız. Yönleri, yönleri de biliyorum yani. O kadar da değil. İnşallah. Evet. Ya korkuyorum. Anam! Gelme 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 gelme. Yapamıyorum. Hayır, bir, iki tane toplasaydım keşke. Kaç tane topladım ki? Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi günler. Görüşmek üzere.